Zaten biz onu fazla dikkate almıyoruz. Yargıtay onun hakkında kararını verecek ve yarıştan düşmüş olacak diye CHP'nin katlarında, ofislerinde konuşuluyor. Şu anda konuşuluyor. Ve böylece o fotoğraflar, baba oğul fotoğrafları falan bitti. Çok çabuk bitti hem de. Böyle baba oğul ilişkisi zaten olmaz. Alayına yazıklar olsun. Alayı oynuyor. Hepsi oynak ve oynuyor. Küresellik böyle bir şey işte. <clears throat> Bu şeye Mansur Yavaş da katıldı. Mansur Yavaş da Kılıçdaroğlu'nun gitmesiyle alakalı bir ankette gitmesi yönünde kullandığı oyu, belirten oyu Twitter'da paylaştı. Yani direkt gitsin demiyor da gitsin dedim diyen o konuşmasını